Türk SİHA'ları Suriye'de olduğu gibi Libya'da da tarih yazıyor. Bahar Kalkanı Harekatı'nda kapalı hava sahasına rağmen Esad rejimini yerle bir eden SİHA'lar bu kez de Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin operasyonlarında Hafter milislerini çaresiz bıraktı. Terhune kenti açıklarında Hafter'e bağlı milislere yönelik başlattığı 3 ayrı hava harekatına Türkiye, Libya ile imzaladığı güvenlik ve askeri işbirliği mutabakat muhtırası kapsamında Koral Elektronik Harp Sistemi, Milkar Karıştırma Sistemi, İHA ve SİHA gibi askeri sistemlerle destek veriyor. Libya'da Birleşmiş Milletler nezdinde meşru Ulusal Mutabakat Hükümeti Hava Kuvvetleri başkentin yaklaşık 90 kilometre güneydoğusundaki Terhune kenti açıklarında Hafter'e bağlı milislere yönelik hava harekatı gerçekleştirdi. Hükümet güçlerinin yürüttüğü Öfke Volkanı Operasyonu Sözcüsü Mustafa El Mecai, başkentin güneyindeki ve Terhune kenti açıklarındaki cephelerde sakin bir gün yaşandığını belirterek, hükümete bağlı hava kuvvetlerinin ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'e bağlı milislerin harekat ve ikmal merkezi olarak kullandıkları unsurlara 3 ayrı hava harekatı düzenlediklerini söyledi. Sözcü, hükümet güçlerinin Hafter milislerinden geri almak üzere operasyon başlattıkları Terhune kenti çevresindeki milislerden temizlenen bölgelere tahkimatlarının sürdüğünü ekledi. Milli imkanlarla gerçekleştirilen ve Türkiye'nin Suriye'de yaptığı harekatlarda etkili olarak kullanılan SİHA'ların Libya'da da etkili bir şekilde kullanılıyor olması birçok ülkenin dikkatini çekti. Türk SİHA'ları Suriye'de olduğu gibi Libya'da da tarih yazmaya devam ediyor. Bahar Kalkanı Harekatı'nda kapalı hava sahasına rağmen Esad rejimini yerle bir eden SİHA'lar bu kez de Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin operasyonlarında boy gösterdi. SİHA destekli operasyonlarda Hafter milisleri çaresiz kaldı. ABD medyası Libya'daki durumu anlattığı analiz haberde Türk SİHA'ları için çarpıcı ifadeler kullandı. ABD'nin önemli medya kuruluşlarından Bloomberg, Libya'daki son durumu ele aldı. Analiz haberde Türk SİHA'larının kritik önemine dikkat çekti. Analizde yerli ve milli Türk SİHA'ları için Birleşik Arap Emirlikleri'nin kumandasındaki Çin yapımı Wing Loong SİHA'lar artık Trablus ve Misrata üzerinde rahatça operasyon yapamıyor. Türk Bayraktar SİHA'lar ise her geçen gün gökyüzünün hakimi oluyor dedi. Türkiye'nin Libya'ya verdiği destekle ülkede dengeler değişirken Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri de Hafter milislerine karşı üstünlük sağlamaya başladı. Türkiye'nin Libya'ya verdiği askeri teçhizatların üstünlüğü ele geçirmesinde büyük katkısı olurken asıl katkının ise operasyonlara yön veren Türk subaylarının olduğu belirtildi.
Türkiye'nin Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne verdiği destek, Hafter'e destek veren ülkeleri de çaresiz bıraktı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya ve Mısır gibi ülkelerin Hafter'e verdiği destekler Türkiye'nin yapmış olduğu hamlelerle etkisiz kaldı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, darbeci Hafter güçlerine karşı Libya hükümetinin son zamanlarda elde ettiği kazanımlar Türkiye'nin desteğinin meyvelerini verdiğini gösteriyor. Libya ile anlaşmamıza bağlı kalmaya devam edeceğiz dedi. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı güçlerin yürüttüğü Öfke Volkanı operasyonu ile ilgili yapılan açıklamaya göre, ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'e bağlı milislerin bulunduğu Terhune kenti halkına havadan Arapça ve Rusça bildiri atıldı. Terhune halkından, milislerden ve bulundukları noktalardan uzak durmaları istenen bildiride, her bir silahlı kişi bizim için havadan ve karadan meşru bir hedeftir. Silahını bırakanlar güvendedir. Savaş askeri olarak suçlanacak, bizler daha fazla kan istemiyoruz ifadelerine yer verildi. Avrupa Parlamentosu Mağrip Ülkeler Heyeti Başkanı Andre Cazzelloni, Türkiye'nin Libya'da olmasının önemli bir olay olduğunu, bunun orada barışa katkı sağlamasını ümit ettiklerini dile getirdi. Ayrıca Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye'nin Libya hükümetiyle yaptıklarına olumlu baktığını belirtti. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı birlikler Terhune'yi geri almak için başlattığı operasyonda ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'e bağlı 102 milisi esir aldı. Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri bir howitzer top, 4 tank, 4 askeri araç ve bir havan topu ele geçirdi. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı birliklerin sözcüsü Yarbay Muhammed Kununu, Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait Çin yapımı Wing Loong tipi bir İHA düşürdüklerini açıklamıştı. Kununu, İHA'nın ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter milislerine destek için Misrata kentinin güneyindeki Ebu Gureyn bölgesindeki hedeflere saldırı düzenlediğini ifade etmişti. Ulusal Mutabakat Hükümeti askeri birlikleri 25 Mart'tan itibaren sivillerin hayatını korumak için savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçtiklerini ve Barış Fırtınası operasyonunu başlattıklarını açıklamıştı.